Kanaliz ekranlarından herkese merhaba. Yeni bir video ile yine sizlerle beraberiz. Konumuza geçmeden önce bizim için önemli olan bir hususu sizlere hatırlatmak isteriz. Teknik analiz eğitim videolarının devam edebilmesi için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Paylaşılan videolardan anında bilgi sahibi olmak istiyorsanız bildirimleri açabilirsiniz. Eğer videolarımızı beğeniyorsanız beğen butonu ile bize iletebilirsiniz. Dilerseniz şimdi konumuza dönelim. Bugün sizlere harmonik formasyonlardan kelebek modelini sunmaya çalışacağız. Kelebek formasyonu tıpkı diğer harmonik desenlerde olduğu gibi Fibonacci sayılarına ve oranlarına dayanan bir formasyondur. Bryce Gilmore tarafından keşfedilmiş, daha sonra Scott Carney tarafından detaylandırılmış beş noktalı bir düzeltme hareketidir. beş noktanın birleştirilmesiyle çizilen şekil, kelebeği andırdığı için bu isimle bilinir. Bildiğiniz gibi harmonik formasyonlar, Fibonacci dizisinin fiyatlarda kırılmalar ve geri çekilmeler gibi geometrik yapılar oluşturmak için kullanılabileceği varsayımına göre çalışır. Birçok teknik analist, kelebek modelini diğer grafik formasyonlarla veya teknik göstergelerle birlikte kullanır. Örneğin kelebek formasyonu, fiyatın uzun vadede nerelere gidebileceğine dair büyük bir genel bakış sunabilirken, öte yandan kısa vadeli işlemlerde de tercih edilebilir. Breakout ve breakdown fiyat hedefleri, traderlar tarafından destek ve direnç seviyeleri olarak da kullanılabilir. Bu tür grafik modellerinin en önemli yararı, sadece birine veya diğerine bakmak yerine fiyat hareketlerinin hem zamanlaması hem de büyüklüğü hakkında belirli bilgiler sağlamasıdır. Peki kelebek formasyonu nasıl oluşur? Bildiğiniz gibi piyasadaki topluluk psikolojisi dalgalar halinde kendini gösterir. Bu dalgaların özü, fiyatların trend oluşturan itki aşamaları ve bunların düzeltme aşamalarını oluşturan safhalar arasında dönüşümlü olmasıdır. Kelebek deseni bu dalgalanmalardan ortaya çıkar. beş nokta ile çizilen bu formasyonda dört dalga görülür. Birinci dalga X'ten A'ya bir itki dalgası, ikinci dalga A'dan B'ye bir düzeltme dalgası, üçüncü dalga B'den C'ye bir itki dalgası, dördüncü dalga C'den D'ye bir düzeltme dalgasıdır. Söz konusu noktaları tespit edebilmek için Fibonacci geri çekilme seviyeleri aracından faydalanmamız gerekir. Geri çekilme seviyelerini grafik üzerine aktarmak için X noktasından A noktasına iki nokta seçmeniz gerekir. X A dalgası için özel bir gereklilik yoktur. Grafikteki herhangi bir fiyat etkinliği olabilir. Böylece geri çekilme seviyelerini grafiğe aktarmış olursunuz. X'ten A'ya Fibonacci geri çekilme seviyelerini çektikten sonra B noktasının sıfır virgül yedi yüz seksen altı Fibonacci seviyesine denk gelmesi gerekir. B noktası kelebeği diğer harmonik modellerden ayırmanın birincil yollarından birisidir.
Bir desen oluşuyorsa ve B noktası X A bacağının sıfır virgül yedi yüz seksen altısındaysa büyük olasılıkla bir kelebek olacaktır. C noktasının genellikle sıfır virgül üç yüz seksen iki Fibonacci seviyesine denk gelmesi beklenir. Gelelim D noktasına. Aslında D bir nokta değil, potansiyel bir dönüş bölgesidir. Bu bölgenin sınırlarını ise üç şekilde tespit etmek mümkün. Birincisi, ana X A dalgasının bir virgül yirmi yedi düzeltme seviyesine denk gelebilir. İkincisi, A B dalga boyu C D dalga boyuna eşit veya bir virgül yirmi yedi seviyesine denk gelebilir. Üçüncüsü ise B C dalgasının iki veya iki virgül yirmi dört Fibonacci seviyesine kadar geri çekilme gözlenebilir. Bu seviye iki virgül altı yüz on sekize kadar uzanabilir. Eğer grafiklerde bu şekilde dört dalga ve beş noktadan oluşan bir desen görüyorsanız artık kelebek formasyonu varlığından söz edebilirsiniz. Peki bu formasyonu nasıl kullanmalıyız? Sağlıklı bir formasyon oluşumundan sonra fiyatların D noktasından A D dalgasının yüzde yüz altmış bir virgül sekizi kadar yukarı hareket etmesi beklenir. Formasyondaki beş noktamız da belirlendikten sonra hedefimizi ilk çektiğimiz Fibonacci seviyelerini kullanarak değil de A noktasından D noktasına çektiğimiz Fibonacci geri çekilme seviyelerini kullanarak belirlememiz gerekir. Formasyonun mantığını öncelikle çizimler üzerinden anlamaya çalıştık. Kelebek formasyonu ayı veya boğa piyasasının her ikisinde de görülebilir. Dilerseniz şimdi grafikler üzerinden formasyon oluşumlarını incelemeye geçelim. Boğa piyasasına giren ekrandaki grafikte beş nokta ve dört dalgadan oluşan kelebek formasyonu söz konusudur. Birinci dalga X'ten A'ya bir itki dalgası, ikinci dalga A'dan B'ye bir düzeltme dalgası, üçüncü dalga B'den C'ye bir itki dalgası, dördüncü ve son dalga C'den D'ye bir düzeltme dalgasıdır. Söz konusu noktaları tespit edebilmek için Fibonacci geri çekilme seviyeleri aracını kullanmamız gerektiğini artık biliyoruz. X noktasından A noktasına iki nokta seçerek geri çekilme seviyelerini grafik üzerine aktaralım. B noktasının sıfır virgül yedi yüz seksen altı Fibonacci seviyesine, C noktasının ise sıfır virgül üç yüz seksen iki seviyesine denk geldiği görülmektedir. Gelelim D noktasına. D'nin bir nokta değil de bölge olduğunu, bu bölgenin sınırlarını ise üç şekilde tespit etmenin mümkün olduğunu ifade etmiştik. Birincisi ana X A dalgasının bir virgül yirmi yedi düzeltme seviyesine denk gelmesidir. Nitekim grafiğimizde bu seviyeye denk geldiği görülmektedir. İkincisi, A B dalga boyunun C D dalga boyuna eşit olması veya bir virgül yirmi yedi seviyesine denk gelmesidir. Yani burada A B eşittir C D formasyonu oluşumu gözlenebilir. Ancak grafiğimizde uzayan A B C D formasyonu oluştuğu görülmektedir.
Üçüncüsü ise B C dalgasının iki veya iki virgül altı yüz on sekiz Fibonacci seviyesine kadar geri çekilme gözlenebilir. Gördüğünüz gibi grafikte beş nokta ve dört dalgalı kelebek boğa formasyonu oluşumu söz konusudur. Sağlıklı bir formasyon oluşumundan sonra fiyatların D noktasından yukarı hareket etmesi beklenir. Ne kadar yukarı hareket edebileceğini ise yine Fibonacci geri çekilme seviyelerini kullanarak tahmin edebiliriz. Formasyon hedefini ilk çektiğimiz Fibonacci seviyelerini kullanarak değil de A noktasından D noktasına çektiğimiz Fibonacci geri çekilme seviyelerini kullanarak belirleyeceğiz. Fiyatların D noktasına ulaşması al sinyalidir. Bu noktadan geri dönen fiyatların ilk etapta sıfır virgül üç yüz seksen iki Fibonacci seviyesine, daha sonra sıfır virgül altı yüz on sekiz seviyesine kadar yükseldiği görülmektedir. Böylece boğa piyasasına giren parite, hareketin devamında bir virgül yirmi yedi Fibonacci seviyesine kadar yükselişini sürdürmeye devam etmiştir. Yukarıda bir virgül altı yüz on sekize kadar olan Fibonacci seviyeleri sırasıyla take profit seviyesi olarak belirlenebilir. Stop loss seviyesine D noktası yatay ekseninin hemen altına yerleştirmelisiniz. Kelebek boğa formasyonuna ilişkin bir grafik inceledik. Dilerseniz şimdi bir de kelebek ayı formasyonuna ilişkin grafik inceleyelim. Ayı piyasasına giren ekrandaki grafikte beş nokta ve dört dalgadan oluşan kelebek formasyonu söz konusudur. Birinci dalga X'ten A'ya bir itki dalgası, ikinci dalga A'dan B'ye bir düzeltme dalgası, üçüncü dalga B'den C'ye bir itki dalgası, dördüncü ve son dalga C'den D'ye bir düzeltme dalgasıdır. X noktasından A noktasına iki nokta seçerek geri çekilme seviyelerini grafik üzerine aktaralım. B noktasının sıfır virgül yedi yüz seksen altı Fibonacci seviyesine, C noktasının ise sıfır virgül üç yüz seksen iki Fibonacci seviyesine denk geldiği görülmektedir. Gelelim D noktasına. D'nin bir nokta değil de bölge olduğunu, bu bölgenin sınırlarını ise üç şekilde tespit etmenin mümkün olduğunu ifade etmiştik. Birincisi, ana X A dalgasının bir virgül yirmi yedi düzeltme seviyesine denk gelmesidir. Diğer iki yöntemi önceki örneklerde açıkladığımız için burada geçiyoruz. Gördüğünüz gibi grafikte beş nokta ve dört dalgalı kelebek ayı formasyonu oluşumu söz konusudur. Sağlıklı bir formasyon oluşumundan sonra fiyatların D noktasından aşağı hareket etmesi beklenir. Ne kadar aşağı hareket edebileceğini ise yine Fibonacci geri çekilme seviyelerini kullanarak tahmin edebiliriz. Formasyon hedefini ilk çektiğimiz Fibonacci seviyelerini kullanarak değil de A noktasından D noktasına çektiğimiz Fibonacci geri çekilme seviyelerini kullanarak belirleyeceğiz. Fiyatların D noktasına ulaşması sat sinyalidir. Bu noktadan aşağı dönen fiyatların ilk etapta sıfır virgül üç yüz seksen iki Fibonacci seviyesine, daha sonra sıfır virgül sekiz yüz seksen altı seviyesine kadar düştüğü görülmektedir. Böylece ayı piyasasına giren parite hareketin devamında bir virgül yirmi yedi Fibonacci seviyesine kadar düşüşünü sürdürmeye devam etmiştir.
Aşağıda bir virgül altı yüz on sekize kadar olan Fibonacci seviyeleri sırasıyla take profit seviyesi olarak belirlenebilir. Stop loss seviyenizi D noktası yatay ekseninin hemen altına yerleştirmelisiniz. Harmonik formasyonlar özellikle konsolide olan piyasalarda kendilerini sürekli tekrarlar. Harmonik formasyonlar ile temel grafik formasyonlar arasındaki benzerlik, belirli bir formasyonun tanınması ve doğrulanması için her birinin şekil ve yapılarındaki temel özelliklerinin varlığıdır. Bu kalıplardan kar elde etme amacıyla bir sonraki fiyat hareketi öngörülebilir. Harmonik formasyonları temel grafik formasyonlarından ayıran temel fark ise sınırlarının daha kesin olarak tanımlanabilmesidir. Biz burada iki farklı grafik üzerinden kelebek formasyonu stratejisi ile al-sat işlemlerinin nasıl yapılacağı konusunda sizlere bir model sunduk. Artık sizlere düşen grafikler üzerinde inceleme yaparak örneklerin sayısını artırmak ve formasyonun ne oranda çalıştığını bizzat tecrübe etmektir. Videomuzun burada sonuna geldik. Kanaliz ekranlarında görmek istediğiniz teknik analiz veya eğitim konularını yorumlarda belirtebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşme ümidiyle bizi dinlediğiniz için teşekkür eder, riski az kazancı bol yatırımlar dileriz. İyi günler.